Sizdeki gençlik katiyen gidecek. Tıpkı bu binalarda olduğu gibi. Belki yüzyıllar öncesinde, belki yüz yüz elli yıl öncesinde bu binada bir hayat vardı. Ama şimdi harabeye dönmüş. Belki tadilat yapıldığında, restore edildiğinde yenilenebilir bir bina olacak ama bedenimiz öyle değil. Yaş ilerledikçe mutlaka yıkım daha da fazla oluyor. Bu bizi ümitsizliğe atmalı mı? Elbette ki hayır. Ümitsizliğe atmamalı, ebedi gençliği yakalamanın sırları araştırılmalı. Çünkü ahirette seni kurtaracak eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme demiş Bediüzzaman Hazretleri. Tam da burada elbette ki gençliğimizin kıymetini bilmek, onu vereni tanımak, onu veren için yaşamakla mümkün olabilir. Onun adına yaşamakla mümkün olabilir. O halde biz de onun için yaşamak, yani Allah için yaşamak, Allah için işlemek, Allah için sevmek, Allah için düşmanlık etmek, Allah için çalışmak. Dolayısıyla onun müsaadesi olmayan şeyleri yapmamak. Meşru daire keyfe kafidir der farklı bir yerde. İşte tam da dinimizin bize izin verdiği ölçülerde yaşamak. Ebedi gençliği yaşamak adına, onun adına yaşamak, ebedi gençliği kazanmanın sırları arasında yatar. İşte tıpkı bu evlerde yüzyıllar öncesinde yaşayan insanlar nasıl göçüp gitmişse bu bilinçle yaşamak ve dünyalıklara, dünyaya koyduklarımıza, dünyaya inşa ettiklerimize bel bağlamamak. Belki onun, onların sevdiklerinin, sevdiklerimizin sonlarını düşünmek. Bu bize belki de e, dünyanın, daha doğrusu dünyanın ahiretin tarlası hükmünde olduğu bilinciyle bu dünyayı bir tarla gibi bilmek, ekip biçmek, amellerle, salih amellerle heybemizi doldurarak öbür tarafa gitmeye yol açmak. Faniyim, fani olanı istemem, acizim, aciz olanı istemem, ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrı istemem. İsterim fakat bir baki yar isterim. Evet, Cenab-ı Hakk'ı isteriz. O'nun rızasını isteriz. Dolayısıyla gençlik geçici, katiyetle gidecek. Tıpkı baharın kışa dönmesi gibi.
O halde elbette ki meşru dairedeki keyfe iktifa ederek lezzetleri tadacağız, hayatımızı yaşayacağız. Ama seküler dünyanın bize öğretmeye çalıştığı anını yaşa, günah bilinciyle, eğlenceli lehviyatlar, eğlenceli günahlar bilinciyle değil, meşru dairedeki keyfe iktifa ederek o dairedeki lezzetlere kafi geldiğini bilerek Allah için yaşayacağız. O dairedeki lezzetlerin bize yeteceğini bilmek. Yani bizi yaratan Allah ise neyle tatmin olacağımızı, duygularımızın, latifelerimizin, sırlarımızın bizim hangi noktada doyacağını o bizden daha iyi bilendir. Hani nasıl ki la yukellifullahu nefsen illa vus'aha, yani duamızda deriz Allah'ım kaldıramayacağımız yükü yükleme. Aslında latifelerimizi, duygularımızı hikmetle, vasat mertebede kullansak nasıl ki kaldıramayacağımız yük bize yüklenmez. Aslında bize verilen latifeler, duygular, bunların da meşru dairede tatmin e, aletleri, edevatları var elbette ki bu dünyada. Ama asıl olan, unutmamalıyız, bu duygularımızın, bu binlerle esmanın tecellilerini yansıtacak duygularımızın, maddi manevi bedenimizin asıl tatmin olma yeri ahiret alemidir. Sonsuz ve ebedi gençlik o alemdedir. İşte sonsuz mutlu alemde, cennet aleminde bulunmak, hani cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil düsturuyla, fetvasıyla cennet için bu dünyada haram olan lezzetlerden sakınmak, meşru olan lezzetleri de ölçülü kullanmak gerekli değerli gençler. Hepiniz Allah'a emanet olun, selametle kalın.